Muslera bu fevriliği gösterebilir.
Evet, şöyle yap.
Bırakabilir. Yani gidebilir. Zaten gitmek istiyor Muslera. Ya ben bunu yaklaşık 1-2 aydır anlatıyorum yayınlarda. Yani bu sezon sonu sondu zaten. Finaldi. Devamı yok bu hikayenin zaten. Ha, yarıda kesilirse ben şaşırmam. Niye şaşırmam? Çünkü Muslera zaten ailesini, çocuklarını, 12 yıl İstanbul'da yaşadığı ailesini bu sezon başında Uruguay'a yolladı zaten. Burada tek yaşıyor artık.
Oradan kulüp aldı.
Oradan kulüp satın aldı. Hem başkanlık yapıyor.
Ha, o başlattı zaten.
Ya hem başkanlık yapıyor. Hem kaptanlık, kalecilik yapıyor. Abi iki işi bir arada yapamazsın.
Başka işler de yapıyor. Ekonomiye de girdi.
Ha.
Belki banka manka da kurabilir.
<laughs>
Adam Türkiye şimdi
Ya kaptan daha dur ya, 4-3 oynuyorsun hemen ya.
Abi dur ya, ısındır ısındır var.
<coughs>
Ya hemen 4-3 oynamaya kalkıyorsun yani.
Dur.
abi bir adam hem kaleciliği hem kulüp başkanlığını hem de finans sektörünü nasıl yönetecek abi?
Zaten sezon sonu gidecekti Muslera. Ha, ama şimdi giderse ben şaşırmam.
Devre arası.
Niye şaşırmam? Çünkü Muslera öyle bir adam, öyle bir karakter. Yani o ıslığı Muslera kabullenir mi? Bilemiyorum. Hani dedin ya giderken eldivenleri atmış, benim için bitmiş.
Ciddi.
Bunu başka bir oyuncu yaptı desen Okan Hoca halleder derim. Ha şimdi çözülür mü? Bilemiyorum.